Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an dağlara doğru çıkıyoruz. Daha önce de zaten Zina Gölü'ydü, Canik Dağları'ydı falan, zaten oraları gezdik. Ama bu sefer ne yapıyoruz? Motorla daha da güzel yerlere gidiyoruz. Bu sefer Gökbel Yaylası'na, yani Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Gökal kasabasının Gökbel Yaylası ve Belkaya Köyü'ne gittik. Hasanoğlu Barajı'na falan gittik zaten, gördünüz. Oralar zaten fotoğraflarını paylaşmıştım Instagram'da ve YouTube'da short olarak. Şimdi ise genel bir video atıyorum zaten. Gördüğünüz gibi sisli havalarda gitmek de biraz zor oluyor. Bayağı bir zor oluyor hatta. Önümüzün 5 metreyi zor görüyoruz. 37 kilometre falan düştüm zaten hızımı gördüğünüz gibi. Ama bir yandan da çok zevkli oluyor gördüğünüz gibi. Zevkli oluyor yani. Tabii şu bariyerlere falan girmesek yani çok acemi bir insan direkt bariyere girebilir. Bakın burada gördüğünüz gibi sis nasıl çöküyor bakın şimdi. Bakın. Dağların bak güneş de sağ taraftan vuruyor ama bildiğiniz sis böyle hafifçe aşağı iniyor. Bakın nasıl iniyor bak. Sisin inişine bakın. Huzur ya. Huzur burada var. Bakın güneşin batışına bakın. Böyle bir güzellik yok. Gördünüz mü? Bakın. Sis ne güzel çöküyor ama. Böyle yavaş yavaş geliyor. Çekilin oradan ben geliyorum der gibi. <laughs> Ama sisli havada gitmek zor oluyor ya. Bayağı bir zor oluyor. Kolay olsa bak şimdi burada karşıdan gelen araba bile sisin gelişi bile çok dehşet duruyor mesela. Manzaralar güzel çıkıyor aslında. Fotoğraflar falan bayağı güzel çıkıyor. Tabii bir de rüzgar esmese daha güzel olacak da. Biz de kask ve ekipman olduğu halde rüzgara karşı zor gidiyoruz. Ama sisin çöküşüne bakın şimdi. Bakın. Tabii farklı karelerden de çektik bunlar sizin için. Baksanıza dağlarda ne güzel duruyor. Buralarda sisler çok güzel çöküyor ama. Buralarda bayağı bir güzel bir sisler var. Güneşin batışı falan. Tabii her yere gidiyoruz.
Lan neredesin? Lan nerede? Lan neredesin? Burayı kes şimdi. Lan neredesin? Lan neredesin? Aman yavrum. Tamam.
İki teker ruhu taşır biliyorsunuz. Ama güzel değil mi? Çok güzel durmuyor mu gözleri falan?
Emre üşümeye başladı. Emre üşü üşü. Dondum.
Ceylan'a ver, Ceylan yapsın.
Dondun mu lan? Soğuk. Dondun mu?
Bende akıl yok.
Dondun mu?
Manzaralar falan muhteşem ya. Çok güzel manzaralar var. Ama sisli havada motor kullanmak daha bir zevkli oluyor ama tabii uçurumdan uçmasak ya da kaçmasak uçabiliriz. Buralar dehşet güzel manzaralar falan. Çok iyi yani. Bakın, izleyin.
Lan bak gel gel.
Namaz yok, niyaz yok, abdest yok, şey yok.
Ha, seni buraya götür.
Bu ne böyle ya?
Lan yok. Abdest var. Çok şükür. Bakayım bir. Ready. Beni dinle. Bak şimdi şuraya geç. Şuraya geç. Bak ver açayım.
Şuraya.